Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir kahvaltıyla birlikteyiz. Bugün e, çocuklara yumurtayı sevdirecek bir e, tarif yapacağız. Aslında her hepimizin bildiği şeyler yumurta, kaşar, işte e, tereyağı ama e, ilgi çekici hale dönüştüreceğiz. Şurada dört tane yumurtam var, biraz tereyağım var, e, kaşarım var, e, tost ekmeklerim var. E, şimdi biz e, burada yumurtayı e, ilgi çekici hale dönüştüreceğiz arkadaşlar ve çocukların çok sevdiği bir yumurta yapacağız. Şimdi hemen e, başlıyoruz öyle. Şimdi arkadaşlar şu tost ekmeklerimin birer katını şöyle öne alıyorum. Ön tarafa alıyorum. Alt katlarına şöyle çay bardağıyla arkadaşlar bir delik açacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, hepsini bunu yapacağız. Şöyle. Evet. Şu çıkmadı. Şunu da çıkartalım. Evet, gördüğünüz üzere her, her birine bir delik açtık ve hemen ocağa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tavamı ocağa aldım. Ocağımın altını yaktım. Şöyle. Ee, şimdi güzel bir parça tereyağı attım içine. Önce tereyağımızı şöyle güzelce eritelim tavamızda. Bol tereyağlı olacak arkadaşlar. Evet, şu yağ sesleri gelmeye başlayınca arkadaşlar ayrı bir keyif veriyor insana. Bunu hafta sonu çocuklarınızla yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem bir etkinlik olur hem de çok değişik, ilgi çekici bir yumurta tarifi olmuş olur arkadaşlar. Şöyle, evet, yağım eridi ve bitmek üzere. Evet, görüyorsunuz. Ve son yapayım. Evet, hemen ekmeklerimi şöyle yağımın üstüne diziyorum. Hızlı bir şekilde şöyle Küçük birer parça daha ortasına tereyağı atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonrasında şu ekmeğim de yağ çeksin. Her bir boşluğa bir yumurta kırıyoruz arkadaşlar. Hop. Attık. Hop. Bir yumurta buraya. Evet. Güzelce. Ve son yumurtamızı da kırdıktan sonra yumurtalarımızı böyle pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bakın ne kadar harika görünüyor. Çocukların ne kadar severek yiyeceği bir yumurta olacak arkadaşlar. Evet, yumurtalarım pişiyor. Aynı zamanda ekmeklerim de kızarmış olacak arka tarafı ve üstüne yine işlem yapacağız arkadaşlar. Finalde harika bir şey ortaya çıkacak. Göreceğiz. Evet, yine şöyle. Bakınız.
Evet, şöyle yumurtaların üstüne de biraz tuzunu atmak istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle ben yavaş yavaş aslında bakınız döndürmek istiyorum şimdi. Hop. Gördünüz arka tarafını. Aynı şekilde bunu da döndürüyorum. Şunu biraz şöyle alacağım. Burası daha alevli pişiyor. Evet. Harika. Ve hop döndürdük. Arkadaşlar sıra bunda. Bunu da döndüreceğiz. Hop. Evet. Bakınız ekmeklerim nasıl kızardı yumurtalarımla. Şimdi bu kısmına kaşar ekliyoruz arkadaşlar. Hop. Şöyle kaşarımı yayayım. Evet, şimdi hemen üstlerini kapatarak tek, tekrar ters döndüreceğim arkadaşlar. Hop. Evet. Görüyorsunuz. Hop. Bunu da döndürdük. Evet. Ve bu tarafı da döndürdük arkadaşlar.
Şimdi yine tereyağı gönderiyoruz alt kısımlarına arkadaşlar. Tavamızı yağlayacağız tekrardan. Evet. Şöyle. Şöyle. Hem ekmeklerimizi hem tavamızı güzelce yağlayacağız arkadaşlar. Şöyle tavamızın içinde tereyağımızı şöyle ekmeklerimizin de arasına girsin istiyorum ben. Evet arkadaşlar, harika kokular yayılmaya başladı. Artık hem yumurta hem tostvari bir şey oldu ama çok çocukların keyif alarak yediği, çok sevdiği bir e, tarif. Bunu mutlaka çocuklarınıza deneyiniz. Bakınız, kontrol ediyoruz. Oo, kaşarlarımız da erimiş. Artık ben tamamım diyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bakalım. Alt, altı kızara, kızaranları kaldıracağız arkadaşlar. Hemen şunu ben tekrar döndürmek istiyorum. Bu taraf pek kızarmamış. Ben tamamen kızarsın istiyorum ekmekleri. Hop. Şöyle kontrol edelim. Evet. Hop, döndürelim ekmeklerimizi. Hop. Çok güzel. Evet, olanları çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkarttım. Şöyle az daha dursun istiyorum. Evet, az daha bu da kızarsın. Ondan sonrasında hep birlikte tadacağız. Evet, bakınız kızaranları yine aldık. Bunu kontrol ediyorum.
Az daha kalsın arkadaşlar. Evet, bunu da aldık. Çok güzel. Sonuncumuz ne durumda? İşte bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tadımdayız. Bakınız, e, ekmeğim güzelce kızardı. E, yumurtam pişti içinde, görüyorsunuz. Harika bir görüntü ve mis gibi kokuyor. Tereyağı, yumurta, kaşar, e, her ne kadar faydalı şeyler varsa içinde mevcut arkadaşlar. E, tost gibi de düşünebilirsiniz ama bunu çocukların en sevdiği yumurta olarak ben değerlendiriyorum. Yumurtayı sevmeyen çocuklar e, bu tarifle yumurta yemeye başlıyor. Bakınız hemen lafı uzatmadan şöyle kesmek istiyorum, dilimlemek istiyorum. Şöyle üçgen bir şekilde dilimlediğiniz zaman arkadaşlar bakınız her dilimde hem yumurta hem kaşar hem ekmek alıyorsunuz. Şöyle hemen elimle almak istiyorum. Şöyle size göstermek için. Evet, kaşar öyle bir erimiş ki arkadaşlar. Şöyle bakınız. <clears throat> Bakınız, görüyor musunuz akan kaşarları? Arkadaşlar harika, mis gibi de kokuyor. Bu tarif hemen şöyle bir yemek istiyorum müsaadenizle arkadaşlar. Bakınız. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar mükemmel. Bunu çocuklarınıza mutlaka deneyin. Yumurtayı sevdiren tarif diyorum. Burada videomun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.